Arkadaşlar merhaba. Belarus Minsk'teyiz. Aquapark'a geldik. Havuz keyfi yapıyoruz.
Ребята, потерялись дети. Кулага, Андрей, Даник.
Görüyorsunuz.
Пожалуйста, подойдите на волновой бассейн сверху к бару.
Burada DJ var.
Спасибо.
Aquapark var ama aktif değil çünkü insanlar aileleriyle, çocuklarıyla geldiği için tehlikelerden korumak amaçlı kapalı.
Кулага, Андрей, Даник, подойдите на волновой бассейн. Вас ищет мама.
Sadece havuz kısmı açık. Hava 34 derece. Belarus'ta, Minsk'te yani alışılmadık sıcaklar. Bugün yani Temmuz ayının ilk haftasındayız daha. Hava bu durumda, çok sıcak. Şöyle görüyorsunuz, güzel bir havuz. Büyük, alanı çok geniş. Eğer Minsk'e gelirseniz yaz aylarında aquaparklarını, havuzlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bazı gecelerde, hafta sonu özellikle cuma, cumartesi burada köpük partileri, yine danslar, DJ'ler, go-go kızları eşliğinde danslar da oluyor. Ben size şöyle alanı genişçe göstermek istiyorum. Kusura bakmayın, güneşten de belki görüntü çok net olamayabilir ama ben yine de kayıt altına alıyorum. Belarus bayrağı ileride yüksek noktaya dizilmiş. Şöyle havuzu görüyorsunuz. Havuz alanı ve şezlong alanı geniş ve kalabalıktan dolayı şezlong yok. Bugün yani yetmiyor. Ben saat 1'de geldim buraya, 13'te. 13.00. Tam 1'de kasaya geldim ve dediler ki şezlong yok. Yani kalmamış, görüyorsunuz. Tüm şezlonglar dolu. İnsanlar güneşleniyor. Genelde çocuklu aileler ve genç kızlar geliyor. Fazla erkek yok. Bu gördüğünüz erkekler de hani çocuklarıyla gelen babalar, yetişkinler. Akşam saatlerinde eğer gece eğlencesine gelirseniz orası sadece 18 yaş üstü için oluyor. Akşam 7'de mi 9'da mı o saatlerde başlatıyorlar. Onun dışında fiyatlar uygun. Ben biraz önce bir garson kız geldi. İçki fiyatları yani ruble olarak 5 ruble, bira falan 5 rubleden başlıyor. Kokteyller 10 ruble civarında. Ya o da dolar olarak söyleyeyim 2 dolar bira. Yani bir kafe sonuçta, burada özel işletme. Farklı farklı kafe türleri var. Kokteyllerde 10 ruble desek yani o da 4 dolar diyebiliriz arkadaşlar. 4 dolar bir kokteyl, içki kokteyli. Bira 2 dolar. Yine meyve suları, kola, su vesaire 1 dolar civarında diyebilirim fiyat olarak. Sonuçta bir aquaparkın içinde geniş bir ortamda. Food court'ta da neler var? Pizzadan dönere, kebaplardan, ızgaralardan sandviçlere, tostlara, hamburgerlere geniş seçenekler var arkadaşlar. Gözleme de var. Ne bileyim. Hatta nargile bölümü bile var bildiğim kadarıyla. Tam gezemedim, henüz yeni geldim. Öyle durduğum yerde çekiyorum.
Çünkü kalabalık ve çocuklar biliyorsunuz hani çok koşuyorlar. O yüzden hareket etmiyorum. Şöyle geniş açıdan çekiyorum. Öyle izleyelim. Hava çok sıcak yani Minsk için alışılmışın dışında. Yani ben 9-10 yıldır buradayım. Bu kadar sıcak bir mevsim Haziran Temmuz hatırlamıyorum. Çok aşırı sıcak. Türkiye'den yani Antalya'yı örnek verebilirim herhalde. Antalya sıcaklarında şu an havalar. Bu da tabii ki burası için yani Belarus insanı için hani eksi 20, eksi 30'u gören kış zamanlarında insanlar için hani 50 derece İstanbul sıcağı, Antalya'nın 50 derece sıcağı diye düşünün yani. Öyle rahatsızlar, öyle bunalıyorlar. Nem Allah'tan fazla yok burada ama hava sıcak. Akşamları yine serin 20 derece ama gündüz şu an 34 derece. Varsa bir derece kontrol ederdim ama arabada gelirken 34 derecenin üstüne çıktı hatta. Şöyle. Şezlong bölümü dediğim gibi. Havuz kısmına doğru bakalım. Havuz çocuk bölümü ayrı. Küçük havuz yapmışlar. Bu da dalgalı havuz normalde. Şöyle dalga bölümü şu tarafta. Dalgalı havuz. Ama artık sıcaktan mı nedir? Dalgayı kesmişler herhalde. Fazla dalga göremiyorum ben. Onun dışında food court bölümü, yani yemek bölümü de gözüküyor şöyle tam karşımızda. Oraya doğru da gitmeye çalışırım. DJ müziği var. Havuz dolu, tıka basa dolu. Diğer kısımda güneşleniyor. Bunlar bronzlaşmayı, güneşlenmeyi severler kızları, kadınları. Bakın görelim. Şöyle görüyoruz. Dreamland arkadaşlar buranın adı. Minsk'te bu Korona Zamok alışveriş merkezinin tam karşısında kalan bir yer. Korona Zamok alışveriş merkezinin karşısında Arlovskaya sokağı diye geçer. Arlovskaya 80 numaralı bir bölüm. Eğer gelirseniz, bilmiyorsanız, araştırmak isterseniz öyle bakabilirsiniz. Web adresi dreamland.by arkadaşlar. Belarus by. Dreamland by. Aquapark Dreamland de yazarsanız Google'a öyle de görebilirsiniz, bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kızlar var bugün. Burada tanışmak da kolay. Havuz ortamı olduğu için insanlarla tanışabilirsiniz. Bar bölümü de var dediğim gibi. İçki serbest. Hani çocuklu aileler olmasına rağmen onlar da içki tüketebiliyorlar. Belarus alkol seven bir ülke. Şöyle çekiyorum.
İnsanları da rahatsız etmek istemiyorum. Onun dışında fazla da uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Tekrara düşmek istemiyorum arkadaşlar. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Giriş ücretini söyleyeyim. 10 dolar arkadaşlar. Ben dediğim gibi şezlong ücretsizmiş zaten. Ne derler? Emanet kasası bölümünde hani yer kalmamış. Çünkü kapasite üstünde giriş olmuş bugün. Ve gelmeye de devam ediyorlar. Ben araçla geldim. Otoparkta son 3-4 yer vardı herhalde. O da hani otoparkın en son kısmındaydı. Bir 500 metre yürüdüm girişe kadar. O kadar kalabalık ortam arkadaşlar. Gerçekten kızlar çok güzel. Gayet ortam hoş arkadaşlar. Saat 11'de açılıyor. Akşam 8'e kadar çalışıyor. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Belki bir canlı yayında açmaya çalışırım bugün. Bir chat yapabiliriz. Videoyu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler tekrar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.